Ya Livi'ye atlaya atlaya Erangel'a nasıl atladığımızı unuttum ya.
<laughs> iki, dört, altı, sekiz kişi var şu an aşağıda, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Silah var mı kanka?
Akrep buldum. Akrep mi? Kirpi mi ne?
Yani binada adam var.
İki kişi var. Var yan binada.
Kanka şurada adamlar var.
Düşman görüldü.
Bir tane çaldım. Kanka adamlar şu evde.
Düşman görüldü.
Oğlum bunlar ne yapıyor burada? Kankam pompalıyı buldum. Aşağıda birisi var.
Var da göremedim bir türlü onu ya.
Bana biraz mermi lazım. Ondaki silahı ben alayım kanka.
Bak kanka.
Bunda mermisi yok. Allah'ım yarabbim ya. Kanka dur peşindeyim dur. Kanka bu tarafa gel, orada adamlar var.
Sende ne var?
Bende <laughs> kar var. Bir de pompalı var. S on iki K.
Uzi, Uzi atayım mı?
Uzi kalsın sen de, pompalıyla yardırırım ben.
O zaman saldıralım. Açıkinin başında adamlar.
Kanka şu kanka burada adamlar vardır. Hemen bizim yan evde.
İyi iyi. İyi iyi.
Hakim arkanda.
Gel kanka gel. Eve doğru gel. O adam çukurdan mı çıktı?
Var mı? Yok, yukarıdan indi.
Kanka şurada ben bir canımı fullleyeyim. Kanka sana dört x vereyim. Bana bir uğrasana. Burada bir sürü bir şey var. Tamam mısın kanka?
Hadi.
Oha, önümdeki adam pikli mi hileli mi? Anlamadım.
Düştü mü? Ne oldu?
Yok düşmedi de bu adam sıkıntılı ya. Kanka bu tarafa gelebileceğim mi? Buradan kaçalım.
Enemies ahead!
Kanka önümde adamlar var. Önümdeki evde adamlar var kanka.
Geldim.
Nereden gideceğiz? Şöyle geçebilsek.
Kanka baydım. Koş koş koş. Üste kanka. Çok iyisin be.
Arkadaki adamdayım. Abi kimsede bir şey yok ya.
Kanka bir takım daha var galiba, yanlış.
Şey yok kanki ya. Silah yok bende. Adam gibi.
Şu ateşin geldiği yöne gidelim mi? Ya da arabayı alıp drop'a mı gitsek, ne yapsak?
Olur gidelim.
Bu taraftan bir ses geldi.
Başladım.
Kanka orada galiba bir adam gördüm. Doğru görmüşüm. Kanka ben buggy'yi alıp geliyorum. Direkt uçağa gidelim.
Tamam.
Sandımca daha kimse kalmadı. Drop'u görüyor musun kanka? Drop'u görüyor musun?
Yok kankim.
O zaman daha atmadı bu ya. Hı, tamam attı.
Attı attı.
İyi, Pochinki'den sağ salim çıktık.
Kaç kilo var?
Yo, atmamış. Bende dokuz.
Bende iki. Sanki geriye attı sanki ya. Aynen de geriye attı sanki ya.
Silah buldun mu kanka?
A K var.
İyi, bende de A K var. Devam.
Şu başa doğru git istersen, sanki vardı. Adam vardı. Sanki.
Bir de biraz bakalım sağa sola.
Uzatılmış falan varsa alırım kankim. Aha.
Kankim gel.
Dediğim gibi varmış. Ha, bot gibi sanki. Burada burada kankim.
Kankam bombalıyorum. Koş.
Çok iyi. Allah Allah Allah. Arkada bir adam var ama dikkat et.
Kanka dur.
Yukarıdayım.
Geliyorum dur. Tamam. Ver oğlum kaskı. Kanka bir adam daha var. Kanka. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok kanka.
Ne oldu?
Ben M dördü çektim kanka.
Drop nerede gördün mü?
Kanka solda git bir araba alalım ya. Şu okulun oradan bir geçelim hem adam bakalım. Soldan kanka. Lan son on beş.
Kanka bir araba bulmamız lazım. Önümüzde araç gidiyor kanka.
Gördüm.
Toros var.
Ama onlar şey almış.
Dur kanka böyle. Evde adam var, evde adam var. Evde adam var kanka.
Ya of. Düşeceğim kankim.
Evde de adam vardı ya. Bana ayak sesi geldi bir yerden.
Abi M on altı ile vurdu ya.
Kanka bu evde adam var ha.
Bu evde mi?
Kanka burada adam bak. Kankam ne yapıyorsun ya? Gel gel. Kanka çabuk. Kanka bomba attı. Bomba attı, gel buraya gel. Kaç kanka, bomba attı. Tamam. <laughs> Ya kankam ya.
Şimdi bombayı nereye atmış ya?
<laughs> Korkudan.
Yok artık, nereden vuruyorsun lan? Nerede bunlar? Çatıda.
Kankam. Ben yedim onu. Kanka o nasıl sıkıyor? Gelebileceğim mi öyle? Bu adam sıkıntılı ha. Evin, evin diğer tarafından atlarsan.
Görüyor ya.
Sisle kanka.
Sisim bitti. Ama geleceğim bir dakika.
Bu adam sıkıntılı kanka. Tek tek atıyor.
Kankim diyorum ya M, M on altı ile sıkıyor. Ancak yakına girmemiz lazım.
Kanka sıkıştım, biraz hareket etsene. Ya bu adam kesin hile ya. Kanka dur. Adam bizi... Şimdi bu görüyordur da bizim nerede olduğumuzu.
Görüyordur muhtemelen ya.
Van'dan çok uzağız ya. Şu an görüyor. Bakıyor zaten.
Kanka buggy'mizi alıp alana gitmedik mi? Dur önümü sisleyeyim.
Gidelim.
Hoş sislesem ne olacak?
Arabayı iyi çekmişim buraya.
Kankam yardır. Uzaktan al da şöyle bizi görmesin.
Selamun aleyküm.
Yardır kanka. Tepelerden tepelerden. Kanka istersen taşın orada bir yerde dur. Ya da yardır ya, alana gidelim.
Ya niye hile kullanıyorlar anlamıyorum ya.
Kanka şu evleri alabilirsen iyi olur ya. Ya oha ya. Kanka adam da geliyor buggy ile. Güzel bir maçtı. Toplamda on beş kille Pochinki'den çıktık. Hileciye denk geldik ama böyle bitmemeliydi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.